DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda spor kategorisinde çubuklara geçirilmiş küçük bayraklarla işaretlenmiş bir parkurda belirli kurallara göre ve zikzaklar çizerek yapılan kayak yarışı hangisidir şeklinde bir sorumuz vardı. A seçeneğindeki skeleton farklı bir kulvarda, B pentatlon yine alakası olmayan bir şık, D maraton koşuyla alakalı, E Videoton Macaristan Ligi'ndeki bir takım, futbol takımının adı, C seçeneğindeki slalom kayak yarışlarındaki önemli bir spor dalındaki yarışın ismi olacaktı. Sorumuzun doğru cevabı buydu. Bugünün sorusunda ise edebiyat kategorisinde Londra merkezli South Bank Centre'ın 2014 yılında seçtiği son 50 yılın en güzel aşk şiiri arasında yer alan Severmişim Meğer kimin şiiridir şeklinde bir sorumuz var. A. Atilla İlhan, B. Cemal Süreyya, C. Özdemir Asaf, D. Nazım Hikmet, E. İsmail Durdu. Bu soruda da bu anketin ya da South Bank Centre'ın bizlere yaptığı anketin sonuçlarını sizlerle paylaştığımız bir edebiyat sorusuydu. Sorumuzun doğru cevabını DJ Erman Fen10men kanalındaki 317 numaralı soruda bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın diyoruz değerli YouTube takipçilerimiz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.